Merhaba arkadaşlar, ben Hakan Hoca. Bugünkü konumuz ikinci dereceden eşitsizlikler. İkinci dereceden eşitsizlik konusunu arkadaşlar sorularımız üzerinden ifade etmeye çalışacağız. Evet, birinci sorumuz gördüğünüz gibi x kare eksi 12x artı 35 küçük eşittir 0 eşitsizliğini sağlayan x'in alabileceği farklı tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Arkadaşlar ikinci dereceden eşitsizlikle ilgili olarak şöyle söylüyoruz. Tablolar yapılır, kökler bulunur, köklere dikkat edilir. Bunların hepsini sorular üzerinden güzelce size ifade etmeye çalışacağım. Bakın. Şimdi bu soruyu çözmeye başlayalım arkadaşlar. Öncelikle bunu çarpanlarına ayırıyoruz. Bakın şöyle düşüneceğiz. 35 5 ile 7'nin çarpımı, tabi eksi 5 ile eksi 7'nin çarpımı 35, toplamı eksi 12 olduğu için şöyle yazıyorduk, hatırlayın arkadaşlar. X eksi 5 çarpı x eksi 7 küçük eşittir 0. Şimdi arkadaşlar ilk yapacağımız şey kökleri bulmak. Bakın köklere baktığımızda bir kökümüz 5'tir. Bir kökümüz 5. Diğer kökümüz ise 7'dir. Kökleri bulduktan sonra tablo yapıyoruz. Bunları sayı doğrusu biçimde tabloda gösteriyoruz. Bakın şöyle gösterelim. 5 var. Evet. 7 var diyoruz. Tamam. Böyle gösterdik. Şimdi arkadaşlar 7 ifadeyi 0 yaptığı için çözüme dahildir. Dolayısıyla 7 şöyle noktayla gösteriyoruz. 5 de çözüme dahildir. Böyle noktayla gösteriyoruz. Sonrasında işaret incelemesine geçiyoruz. Yani ilk yaptığımız şey kökleri bulmaktı. Daha sonra sayı doğrusunda gösterdik. Daha sonra işaret incelemesi. Ne demektir hocam işaret incelemesi? Şöyle 7'den büyük değerler için bu ifade artı mıdır eksi midir? Arkadaşlar 7'den büyük değerler için bakın şu katsayısı artı olduğu için x karenin artıyla başlarız. Yani 7'den büyük bir değer verdiğinizde, örneğin 8 bıraktığınızda burası pozitiftir. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Peki Diyoruz ki köke geldikçe işaret değişimi yapılır. Bakın köke geldik, işaret değişimi yapıyoruz. Eksi. Daha sonra arkadaşlar bir daha köke geldik, bir daha işaret değişimi yapıyoruz. Artı. Peki bize neresi lazım arkadaşlar? Sıfırdan küçük olan yerler lazım. Yani şuralar lazım. Ve sıfıra eşit olan yerler lazım. Dolayısıyla şöyledir. Çözüm kümesini yazmak istersek bakın 5 çözüme dahil, 7 çözüme dahil 5, 7 kapalı aralığıdır. Dolayısıyla buradaki tam sayılar arkadaşlar 5'tir, 6'dır ve 7'dir. Toplarsak sorumuzun cevabı 18 olacaktır. Hocam ne yaptınız? İlk yaptığım şey kökleri bulmak. Unutmayın. Bakın birinci yapılan şey kökler bulunur. Kökleri buldum. 5 ve 7. Tabloyu çizdik arkadaşlar. Evet. 7 0 yaptığı için içini dolu gösteririz. 5 0 yaptığı için içini dolu gösteririz. Burada da eşitlik olduğundan dolayı. 7'den büyük değerler için işaret incelemesi en büyük derecenin önündeki işarettir. Yani burada artıdır gördüğünüz gibi. Daha sonra arkadaşlar köke geldikçe işaret değişti. Eksi artı. Bize eksi olan yer lazım. Yani 5, 7 kapalı aralığı diye ifade edilir. Dolayısıyla sorumuzun cevabı toplamı 18'dir. Evet, bu şekilde çözülür. Bunu sürekli yapacağız arkadaşlar. Şimdi ikinci sorudayız. İlk yapacağımız şey eşitsizlik konusunda arkadaşlar neydi? Kökleri bulmaydı. İlk başta ben ne yapacağım? Kökleri bulacağım. Peki, kökleri bulalım. Evet. Şimdi köklere baktığımızda 2 eksi x'i 0 yapan bir değer var. 2 eksi x'i 0 yapan değer 2'dir değil mi arkadaşlar? 2. Bir de x eksi 3'ün karesi var arkadaşlar. X eksi 3'ün karesini 0 yapan değer x eşittir 3'tür deriz. Şimdi burada özel bir şey şu arkadaşlar. Diyoruz ki derece çift ise bu çift katlı kök olur. Yani şu x eşittir 3 dediğimiz şey çift katlı olur. Çift katlı. Hocam niye böyle oldu? X eksi 3'ün karesi. Buradaki çakışık kökler var burada. Dolayısıyla çift katlı diyoruz. Tamam. Köklerimizi bulduk arkadaşlar. Bakın biri 2, biri 3. 2 tek kat kök diyebiliriz. Daha sonra ne yapıyorduk? Hemen tablomuzu oluşturalım. Bakın tablomuzu oluşturacağız. Şimdi şöyle biraz daha güzel çizelim. Tablomuzu oluşturuyoruz. Evet.
2 var. 2'yi gösteriyorum arkadaşlar. 3 var. 3'ü gösterdim. Tamam. Şimdi 3'e bakalım. 3'te eşitlik var mı arkadaşlar? 3, evet, kök burada eşitlik olduğu için 3'ü dolduruyoruz. Tamam, böyle doldurduk. Peki 2'de de eşitlik var. 2'yi de doldurduk. Şimdi işaret incelemesi yapıyoruz. İşarete baktığımızda bakın buradan gelen işaret eksi x'in katsayısı. Buradan gelen işaret arkadaşlar x kareden dolayı artı. X'ini çarptığımızda işaretimiz eksi olur. Eksi. Tamam. Köke geldikçe işaret değiştirir diyoruz. Yalnız arkadaşlar biz x'in çift katlı olduğunu söyledik. Çift kat kök şöyle iki çizgiyle gösterilir. Çift kat kökte unutmayın işaret değişmez diyoruz. İşaret değişmez. Evet. Dolayısıyla bu eksi ise eksi olarak devam eder. Çift katlı kökün mantığı buydu arkadaşlar. Hocalarımız sınıflarında zaten anlatmıştır. Çift katlı kökte işaret değişimi olmaz diyoruz. Burası böyle eksi olacaktır. Tek kat kökte işaret değişimi oluyordu bu şekilde. Peki. Şimdi bize bakalım çözüm kümesini sormuş. Çözüm kümesine baktığımızda arkadaşlar büyük 0, büyük eşittir 0 olan yer lazım bize. Bakın büyük eşittir 0 olan yer şurası. Yani çözüm kümesini yazmak istediğimizde eksi sonsuz, evet 2 kapalı aralığı. Bir de arkadaşlar bakın şu 3'ün kendisi de sağlıyordu hatırlarsanız. 3'ün kendisi de sağladığı için şöyle göstermek istiyorum. 3'ü de dahil etmeliyiz. Bakın 3'ü de böyle dahil etmeliyiz. Bakın 2 kökümüzdü. 3 çift kat kökümüzdü. Tabloda yerine yazdım. 3'ten büyük değerler için işaret incelemesi. X'in önünde eksi var. X'in önünde artı var. Çarpımı eksi olur. İşaretimiz eksi. Çift katlı kökte işaret değişmez. Eksi. Burada değişir. Bize artı olan yer lazım. Eksi sonsuz 2. Yalnız arkadaşlar şu 3'ün kendisi de eşitliği sağladığı için onu da dahil etmeliyiz. Dolayısıyla sorumuzun cevabı A şıkkı olacaktır. Evet. Şimdi diğer sorumuzla devam ediyoruz. Eşitsizliğini sağlayan x'in alabileceği pozitif tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Arkadaşlar hemen bakalım. Burası eksi 2 ile artı 1'in çarpımıdır. Şöyle yan tarafta gösteriyorum. Bakın 6 eksi x var çarpı x eksi 2 var çarpı x artı 1 var. Büyüktür 0. Evet. Şimdi köklere bakalım. Köklere baktığımızda 6 kökümüz var. 2 kökümüz var. Burayı 0 yapan değer. Bir de arkadaşlar eksi 1 var. Çift kat var mı arkadaşlar? Çift kat kök yok değil mi? Burada Çift kuvvet olmadığı için çift kat kök yok. Böyle diyebiliriz. Peki şimdi tabloyu hemen çizelim. Bakın şöyle yapıyoruz. Tablomuzu oluşturalım. Eksi 1 var. Eksi 1. Küçükten büyüğe doğru 2 var. Ve arkadaşlar 6 var. Şimdi bu eksi 1 arkadaşlar sağlamıyor. Çünkü burada eşitlik yok. Eksi 1 sağlamadığı için içini boş gösteriyoruz. 2 de sağlamıyor, içi boş. 6 da sağlamıyor, içi boş. Böyle gösterdim. Tamam. Şimdi arkadaşlar işaret incelemesi. İşaret incelemesine bakalım. Şimdi burada x'in önünde ne var? Eksi işareti var. Burada x'in önünde artı var. Burada da x'in önünde artı var. Bu işaretleri çarptığımızda gördüğünüz gibi işaretler çarpımı eksi gelecektir. Dolayısıyla eksiyle başlıyoruz. Bakın artı, burası eksi, eksiyle başladık. Peki. Sonra köke geldikçe işaret değişiyordu. Arkadaşlar artı, eksi, artı böyle ifade edilir. Peki x'in alabileceği pozitif tam sayı değerlerinin toplamı. Arkadaşlar sıfırdan büyük olan yerler lazım. Bakın şurası sıfırdan büyük. Bir de şurası sıfırdan büyük. Yalnız soruda diyor ki x'in alacağı pozitif tam sayı değerlerinin toplamı. O zaman burayla ilgilenmem lazım. Pozitif olarak 3 var, 4 var ve 5 var arkadaşlar. Bunların toplamına baktığımızda 3, 4, 5'in toplamı kaç olacaktır? 18. İşlem hatası yapmayalım. Bu 3, 4, 5'in toplamı arkadaşlar 12 olacaktır. Evet. Bakın kökleri buldum. 2, 6, eksi 1. İşaret incelemesi. İşaret incelemesini unutan arkadaşlarım için tekrar söylüyorum. X'in önünde eksi var. X'in önünde artı var. X'in önünde artı var. Bu işaretleri çarparsak eksi olur. Köke geldikçe işaret değişir. Artı, eksi, artı. Bize artı olan yer lazım arkadaşlar. Yalnız soruda pozitif tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır dediği için 3, 4, 5'i aldım arkadaşlar. Ve cevap kaç oldu? 12 oldu. Böyledir. Hemen devam ediyoruz. Başka bir soru. Eşitsizliğini sağlayan x'in alabilecek kaç farklı tam sayı değeri vardır? Arkadaşlar bakın bu sorularda içler dışlar çarpımı yapmıyoruz. Bakın şöyle yapıyoruz o zaman. Bu ifadeyi sol tarafa atıyoruz. X bölü 8 küçüktür 0. Sonra payda eşitlemesi. Bakın burayı arkadaşlar 8 ile çarpmalıyız. Burayı 8 ile, burayı x ile çarpmalıyız. Peki çarptığımızda 64 eksi x kare bölü 8x küçük 0 olur. Umarım herkes görebiliyordur.
Peki 64 eksi x kare. Arkadaşlar 2 kare farkı değil midir? 2 kare farkı. Yani şöyle olması lazım. 64 eksi x kare 2 kare farkıysa şöyle yapabiliriz. 8'in karesi eksi x kareden dolayı bakın. Bunu şöyle yazalım. 8 eksi x çarpı 8 artı x diye yazabiliriz. Bölü 8x küçük 0. Hemen köklere bakalım. 8 var arkadaşlar. Burayı 0 yapan. Burayı 0 yapan eksi 8 var. Bir de paydadan gelen bir kök var. 8x'i 0 yapan 0 kökü var arkadaşlar. Peki devam ediyoruz. Bakın şimdi tablodayız. Sıra tabloda arkadaşlar. Evet. Tabloya bakalım. Şimdi eksi 8 var. Eksi 8, evet, 0 ve artı 8 var. Hemen bakalım. Arkadaşlar eşitlik olmadığı için eksi 8 sağlamaz. 0 zaten paydayı 0 yapıyor. Sağlamaz. Arkadaşlar 8 de sağlamaz. Böyle diyebiliriz. Çünkü eşitlik yok. Peki işaret incelemesi. Bakalım işaret incelemesine arkadaşlar şuradan da şuradan da bakabiliriz. Fark etmiyor. Şuradan işaretimize bakalım. X karenin önünde eksi olduğu için eksi. X önünde artı 8 var. Artı. Eksinin artıya bölümü eksidir. Eksiyle başlıyoruz. Sonra artı, eksi, artı diye gidiyor. Peki. Şimdi bize neresi lazım? Küçük sıfır lazım. Arkadaşlar küçük sıfır olan yerler burası. Bakın küçük sıfır olan yerler burası. X'in alabilecek kaç farklı negatif tam sayı değeri vardır? Bakın burada çözüm kümesini yazmak istersek şöyle yazabiliriz. Eksi 8, 0 açık aralığı birleşim 8 artı sonsuz diye yazabiliriz. Bize negatifleri sormuş. Bakın negatifler burada eksi 7, eksi 6 böyle gider. Eksi 1'e kadar. Gördüğünüz gibi 7 tane negatif değer sağlar arkadaşlar. 7 tane negatif değer sağlayacaktır. Dolayısıyla sorumuzun cevabı 7 olacaktır. Demek ki bu sorudan şunu öğreniyoruz arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yapmadan sol tarafa yolluyoruz ve sabırlı bir şekilde işlem yapıyoruz. Yine tabloya aktarıp çözüm aralığını buluyoruz. Evet, bu şekilde çözülecektir. Şimdi diğer sorumuzla devam ediyoruz. Eşitsizliğin çözüm kümesi nedir? Bu soruya arkadaşlarımız baktığında ilk etapta böyle sorudan çekinebilirler. Hocam bu çok karışık filan. Arkadaşlar eşitsizlik sorularında şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Genel olarak eşitsizlik sorularında sabırlı ve dikkatli olmalıyız. Buna önem verelim. Şimdi kökleri bulacağız. Bakın kökleri yazalım. Şu x eksi 4'ün 20. kuvveti var. Buradan gelen bir kök var. 4 arkadaşlar. 4 çift katlı köktür. Çift katlı köktür. Çünkü üzerinde 20 var görüyorsunuz.
Peki arkadaşlar şuraya bakalım. Şuradan gelen kökü yazmak istiyorum. X eşittir 3 gelecektir. Dolayısıyla bu tek kat diyeceğiz. Üzerinde 17 olduğu için. Peki şuradan kök gelir mi? Şunu bir yazalım. Bakın ben yine böyle göstermek istiyorum. Eksi 1 eksi x kare eşittir 0 dersek eksi 1 eşittir x kare olur. Bir sayının karesi negatif olamaz diyoruz reel sayılarda. Buradan kök gelmedi arkadaşlar. Peki şunu da göstermek istiyorum. 3 üzeri x'i 0 yapan bir değer var mıdır arkadaşlar? Yani x'e kaç bırakırsak bırakalım. Örneğin eksi 1 bıraksak 1 bölü 3 olur. 1 bıraksak 3 olur. 0 bıraksak 1 olur. Dolayısıyla 3 üzeri x'i 0 yapan değer yoktur. Yani şöyle diyebiliriz. Arkadaşlar iki tane kök buradan gelmiyor diyebiliriz. Evet, böyle gösterebiliriz. Şimdi diğer kısım neydi? Tabloydu. Tabloya gelin beraber bakalım. Tabloyu yapalım arkadaşlar. Tablo. Şimdi tabloya baktığımızda bir kökümüz 3'tür. Diğer kökümüz de 4'tür. Yalnız 4 çift katlıdır arkadaşlar. İki çizgiyle gösteriyoruz. Çift kat olduğu için. Tamam. Peki arkadaşlar 4 pay kısmını 0 yaptığı için ve eşitlik olduğu için 4'ü çözüme dahil etmeliyiz. Bakın böyle gösteriyorum. 4 çözüme dahil. 3 alt tarafı 0 yaptığı için tanımsız olur. Çözüme dahil etmeyiz. Tamam. Şimdi işaret incelemesi. Arkadaşlar işaretleri incelerken 3 üzeri x zaten pozitif. Bu x artıdır arkadaşlar. Buradan artı gelir. Buradaki x değeri de artıdır. Evet. Şuraya baktığımızda arkadaşlar x karenin önünde eksi yok mu? Buradan gelecek olan işaret eksidir. Bakın işaret incelemesi yaparken kökünün olup olmamasından ziyade işaretlerin hepsine bakıyoruz. Buradan artı geldi. Buradan artı geldi. Buradan da eksi geldi. Artının eksiye bölümünden eksi diyeceğiz arkadaşlar. Köke geldikçe işaret değiştirilir. Ama çift katlı kökte işaret değişmez. Burası da eksi olur. Burası da artı olur. Evet. Böyle söyleyebiliriz. Şimdi küçük eşittir 0. Arkadaşlar eşitsizliğin çözüm kümesi küçük eşittir 0 şurası oluyor. Bir de şurası. Böyle diyebiliriz. Bakın 3 dahil değil çözüme. Çözüm kümesini yazalım. 3 dahil değil. 3'ten sonrası sağlıyor. Hocam 4 de var. Zaten 3'ten sonrası diyorsak 4 de dahildir. Dolayısıyla arkadaşlar 3 ve artı sonsuz diye çözüm kümesini ifade edebiliriz. Evet. Bu şekilde olur. Devam ediyoruz. Başka bir soru.
Evet, eşitsizlik sorularında arkadaşlar bir de mutlak değer varsa ne yapmalıyız? Buna bakalım. Mutlak değer varsa ne yapmalıyız? Şimdi şöyle hemen kökleri bulacağız. Bakın şu mutlak değerden gelen bir kök var. Yani x eşittir 3. Arkadaşlar unutmayın, mutlak değerde işaret değişimi olmadığı için mutlak değer çift katlıdır. Buradan gelen kökümüz evet eksi 8. Alt taraftan gelen kökümüz, bunu da böyle göstereyim. Alt taraftan gelen kökümüz eksi 2'dir. Bakın bunlar tek kat, mutlak değerden dolayı çift kat diyoruz. Bu soruda mutlak değerin çift katlı olduğunu bileceğiz. Çünkü işaret değişimi olmadığı için arkadaşlar. İşaret değişimi olmadığı için. Peki. Şimdi bakalım olaya. <clears throat> Arkadaşlar kökleri sıralayacağız. Eksi 8 var. Tamam. Eksi 2 var. Evet. Bir de 3 var. 3 çift kat olduğu için iki çizgiyle ben gösteriyorum. Peki. Şimdi bakalım. 3 yukarıyı 0 yaptığı için ve burada eşitlik olduğu için çözüme dahildir. Tamam. Gösterdim. Eksi 2 paydayı 0 yaptığı için çözüme dahil edilmez. Eksi 8 arkadaşlar pay kısmını 0 yaptığı için çözüme dahil edilir. Böyle gösterilir. Şimdi işaret incelemesi. 3'ten büyük değerler için arkadaşlar mutlak değer zaten artıdır. X'in önünde artı var. Burada da x'in önünde artı var. O zaman artıyla başlıyoruz. Çift katta işaret değişmez. Artı. Evet, eksi, artı. Bu şekilde gidecektir. Küçük eşittir 0'ı soruyor. Arkadaşlar küçük eşittir 0. Şurayla ilgilenmek lazım. Bakın şurayla ilgilendiğimizde çözüm kümesini yazalım. Çözüm kümesi. Eksi 8 çözüme dahil. Tamam. Eksi 8'i çözüme dahil ettim. Eksi 2 dahil değil. Eksi 2 açık aralığı. Evet. Arkadaşlar şu 3 sağlıyor değil mi? Birleşim 3. Bakın 3'ü dahil etmeyi sakın ama sakın unutmayın. 3'ü almalıyız. 3 çözüme dahil edilmeli. Çünkü sağlıyor. Alabilecek kaç farklı tam sayı değeri vardır? Devam ediyoruz. Bakın tam sayı değerleri şöyle söylenebilir arkadaşlar. Eksi 8 ile bakın eksi 3'e kadar bunlar sağlayacak. Peki burada kaç tane tam sayı vardır? Burada arkadaşlar 6 tane tam sayı değeri var. 6 tane. Böyle söyleyebiliriz. Eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3 böyle ifade edilir.
Peki burada da bir tane daha var. Bir tane de buradan geliyor arkadaşlar. Toplam kaç tane oldu? Gördüğünüz gibi 7 tane oldu diyebiliriz. Evet. Bakın 3 çift kat kökümüzdü. Mutlak değerin çift kat olduğunu bu soruda öğrendik. Evet, eksi 2 vardı. Eksi 8 vardı. 3 sağlar payı 0 yaptığı için, eksi 8 sağlar payı 0 yaptığı için, eksi 2 sağlamaz paydayı 0 yaptığı için işaretimiz bakın artı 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 artıyla başladım. Çift katlı kökte değişmez. Artı eksi artı. Bize eksi olan yer lazım. Eksi 8 ile eksi 2 arası, yalnız eksi 8 dahil, eksi 2 dahil değil. Ve burada 3'ü de dahil etmeyi unutmayacağız. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi kaç tane tam sayı değeri vardır? 7 tane tam sayı değeri vardır. Sorumuzun cevabı 7 olacaktır. Evet. İkinci dereceden eşitsizlikle ilgili arkadaşlar şimdilik diyebileceklerimiz bu kadar. Diğer dersimizde görüşmek üzere.